Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerika oyunlarından arkadaşlar. Bugün e, oyunumuz oyunlar nokta oyunlar bir nokta com'dan e, neymiş adı? Futbol Kafalar. Öyle bir şey olması lazım. Anladım. Oyunu hepimiz biliyoruz zaten. Neyse bari. Müziğini kapatayım. Sesini açayım. Ee, benim adamım kimdi burada ya? Biri vardı ama kimdi hatırlayamıyorum. Ha, bu bu bu. Buydu benim adam. Da bunun kim olduğunu bilmiyorum. Ee, ne yapıyorduk lan bunda biz? Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Hadi yavrum. Hadi oğlum. Ananı. Niye takılıyor ya? Al tekme. Tekme şu. <gasps> Hayır. Fuck. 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 Delirci ananı. Hadi. Ha salak. Kendi kalesine. Lan. Çok iyi be. Aha, la, hadi. Lan. Yetişemezdim abi, yetişemezdim. <clears throat> Hayır. Hayır, herkes. O, o. Evet, yes. Çok iyi be. Ne olacak şimdi? Ona. Oha. Aha, şike yapacağım. Şike. <laughs> Oyunda mı? <laughs> Neyse böyle gitsin bari. dört iki aldım maçı. O paramız da var. Jump'ını attırabiliyoruz. Şu ben parayı biriktireyim en iyisi. Wolves'lara karşı oynayacağız. Wolves'lara karşı. Bu yeni hali. Eski hali değil bu. Eski hali daha farklıydı. Oo, Wolves'lar akıllı. Harbiden akıllı lavuklar. Hayır, hayır. Mal gibi kendi kaleme gol attım. Böyle bir mallık var mı ya Allah'ım. Wrong ball ne alakalı lan? Lan lan hayır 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 hayır. Allah Allah. iki sıfır abi, ayva yedik ya. Oyunun başında yapma ya. Ups. üç sıfır. Vallahi ayva yedik. Wolves'lar iyi çıktı. Ananın. Abi bir şeref golü atayım lan. At.
Yalnız maske şu an yüzüme çıktı ha. Ama size şu an çıkmıyor gözüküyor değil mi? Hadi hayır hayır. Aha bir gol lan. Senin ben ananı. Bir saniye. Oğlum bir şey yapmayalım lan, aman ha. <clears throat> Böyle bir şey yok ya. Ben ya ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. Bırak ya. <clears throat> Devam ediyoruz. Evet. İlk maçını dört dört kaç alan adam şimdi dört sıfır yeniliyor. Oha oha, hileyi kes. Nasıl bir hile belli değil. Öyle ben hayatımda öyle bir hile görmedim. En son öyle bir hileyi Fenerbahçe'de gördüm ben. Aa, fuck fuck fuck. Vallahi iki kere, bir kere daha yenilip de bir tane yani yenilirsem iki kere oyunu bırakırım. Yeah. Şimdi oyun başlıyor işte. Ona lan bomba bomba. Ne oluyor lan? O ne oğlum? What? Lan lan lan. Ya abi hile var ya. Bomba nedir abi ya? O ne lan ananı. Küçücük top. Gözüm mü görmüyor ki? <laughs> Ya fuck. Kendi kalene nasıl beceriyorsun atmayı Hakan ya? Kafana tüküreyim seni. Aha gol. Güzel güzel. üç iki üç iki güzel güzel. Yaparsın. Değil mi? Nah yaparsın. on iki saniye var. Ya abi. Yani ben harbi bu kadar geri zekalı ne zaman oldu? A a a a Fo. Evet, son maçım bu. Eğer yenilirsem bırakacağım oyunu. Yenersem bir devam ederim yani. Adam baksana hileyi kes, dakika başı zıplıyor herif. <clears throat> Blackburn da güzel isimmiş, Blackburn. Siyah alev. Ya ya ya. Hayır hayır. Güzel. Yoho. Şey geldi bu hareket yapınca aklıma. B K M'de adam diyordu ki <laughs> şey, oğlum sen Guiza gibi böyle yapmak istemiyor musun? Guiza böyle yapıyordu, gol mü atıyor baba diyordu. <laughs> O geldi aklıma. Lan lan. üç iki olmuş. Abisi yedirmem. Yedirmem. Hadi. <laughs> Ya niye takılıyor bu oyun ya? Söveceğim ya. Ha iyi bari. Benim kalem küçüldü. Şimdi hayatta gol atamaz bu lavuk. beş iki aldım, iyi bari. Tekmele lan pezevengi. <laughs> O, oyalayayım bari lavuğu, dur. Evet, şimdi şu jump'a bas bakalım be. Benim de hep takıntım var. İlla sırayla gidecek. Jump. Kim? Man City mi? Eyvah, bok yedik amına koyayım. O güçlü bir şeye benziyor. Dur, fareyi çek. Aa, aa, hayır, hayır. Kendi kalesine de gerizekalı, hayır. Evet. Güzel. Yani bu maçı kaybetsem bırakırım. Ki gözükmüyor iyi bırakabileceğimi. Ulan, lan, lan, lan. Adam yanlışlıkla bilerek maç verdim ha. Oradan küçük kafa da oluyoruz oğlum. Taktik. Beyin bedava. Beyin bedava. <laughs> Ey Allah'ım ya, da güzel. Hop. Ya abi basketbol gibi oldu lan bu iş. Hadi ama ya. Hadi abi, en yüksek rekor beş şu an. Fuck my. Abi adam kalesinde kaldık ya. Aha, harbiden adam kalesinde kaldık ha. Yeah. Hadi oğlum, adam bir tane böyle gol atamadı. Kafayı çekerim resmen. Oha. Hile hile amına koyayım, hile. Ah be, kendi kalesine gol atıyordu. Ee, yani ne diyeyim? Böyle böyle işler. Kaç? üç yüz elli diyor. Bu ne diyor? Rush diyor. beş yüz. Ona verecek param yok. iki bin on bir mi? Kaç yıl önceydi lan bu? Ee, iki bin on birde dört yıl önceki olaydan bahsediyoruz burada. Aa fuck. Aa. Aa. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Ya abi. Tam da güzel kazanmışım. Anasını satayım. Lavukta hile var ha. Vallahi dokunmasak var. Demek ki kim bilir ne oluyordu. O ne ya? Ne oluyor lan? Ha.
Kafan almasa var ya goldü ha. <laughs> Oha, adamın kafaya bak, kocaman oldu lan. Hayır, hayır, hayır. Ya hile var abi ya. Adamın kafaya baksana, hayvan kadar ya. Hayvan gibi şey yapıyorlar. Hmm. Hayır. Hua. Hayır, bu maçı üç iki kaybetmeyeceğim. Hayır, hayır, lütfen, lütfen, lütfen. Vallahi hile sayarım. Evet, evet. Beraber kalacağız, tamam. Tekme lan. <laughs> Tekme pezevenk. Çok iyi ya. Ne bu, G P R mi? Q P R. Q P R'de bir takım mı var lan? Fulham'ı sanki duydum gibi de. Ben de futbol pek takip etmem ki. Bak be, Beşiktaşlı olduğum halde futbol takip etmiyorum. Nasıl bir... Ya bu, bu adam hile yapıyor ya. Bırak ya. Gerçi ben maçı üç sıfırdan dört üçe çevirmiş adamım da. Hua! Aa, fuck fuck fuck. Adam hile yapıyor ya. Vallahi hile yapıyor bu herif. Ya oha, ben de şansa harbi tüküreyim dayı ya. Adam donduğu halde. Teşekkür ederim abi. Yaşasın, yaşasın şey Jones şey Jon Snow öldü ya. Ona üzüldüm ben. Şey yaşasın buzullar. Heh. Hua! Daha salak. üç iki güzel. Arkadaşlar Euro Truck oynuyor anasını satayım. Ya bu oyunda ne var bu kadar ya? Hiç anlamıyorum harbiden. Aa üç üç. Hadi oğlum. Ya şimdi benim kaleme çarpma gol olur. Hayır. Aa lava beni itiyor. Astır be. Abi hileyi kes ama ya. Kafa bu kadar oluyor ya. Ya abi hile. Bari beş dört bitsin. Yakın bitsin bari. Bilgisayardan valla. Harbi diyorum maf. Evet arkadaşlar, burada bırakacağım. Ee, oha on iki dakika olmuş lan. E bunu hep şaşırıyorum ya. Evet arkadaşlar, bu ya şöyle bir şey, burada bir arkadaş olacak. Ona basarsınız, bana abone olursunuz. Sayfamız benim kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.